Selam arkadaşlar, bugün oyunun en eğlenceli modu olan Mega Çekilişli'de atak kartsız oynamaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki atak kartsız kazanmaya çalışmak oyundaki en zor şeylerden biridir ve bugün bunu başarmak istiyorum. Deste yapma kısmı biraz uzun sürdüğünden buraları hızlandırıyorum ama kartları yorumlayacağım, merak etmeyin. Adam cehennem eşleri aldığından en iyi cevaplardan biridir diye cadıyı seçiyorum. Sonrasında Mega Şövalye için top arabası en mantıklı kart olabilir. Rakibimiz bizde yıldırım olmasına rağmen büyücüyü seçip barzo bir deste yapmaya devam ediyor. Küçük büyü olarak çarpmayı ve Valkür için oduncuyu seçersek iyi cevap vermiş oluruz. Ayrıca fark ettiyseniz oduncu ve top arabası gibi baskı kartları seçiyorum çünkü atak kartı almayacağımız için bu kartlarla rakibe iyi baskı yapmak istiyorum. Rakip iksir golemi ve en iyi cevap bomba kulesini kendine aldı, bize de top almak düştü. Sonrasında alan vurduğu için Kara Prens'i aldım ki iksir golemini rahat keselim. Son olarak rakip hava kartı aldığı ve biz hava yönünden zayıf olduğumuz için kraliçeyi seçiyorum, hem mega şövalyeyi de rahatça eritebiliriz. Adam da son olarak küçük prens aldı, haydi maça. Bence bizim destemiz çok daha iyi oldu ve bu maçı atak kartsız kazanacağız. Aslında şu an beklemek ikimiz için de iyi çünkü destelerimiz çok ağır. Ama rakip ilk hamleyi yapıp başladı, biz de arkadan top arabasıyla çıkalım. Evet, adam mantıklı olanı yaptı ve tersten mega şövalye bastı. Genelde iksir golemciler arkadan bir kartla çıkarsa agresif oynayıp önüne iksir golemi basarlar, o yüzden hazırlıklı olalım. Evet, dediğim oldu, hemen topu dikip dikkatli bir savunma yapalım. Önemli olan aslında iksir golemi değil mega şövalye, o kuleye kilitlenmezse sorun yok. Kara Prens'i de neyse ki yetiştirdik ve savunmayı yaptık sayılır. Ama sağ kulemiz iksir golemine bakarken minyonlar kulenin yarısını almış. Rakip çok iksir harcadığı için köprüden oduncuyla giriyorum. Sanırım elinde Valkür yoktu ve büyücü atmak zorunda kaldı ama büyücü onlara yetmez. Bu yüzden de Valkür attı ama özelliği bastığımız an Valkür eriyecek. Aslında maça kötü başlamamıza rağmen şu an çok iyi toparladık ve biz de kulenin yarısını alacağız. Hatta daha fazlasını da aldık ve rakip inanılmaz gereksiz şekilde dört iksir daha harcadı. Şimdi cadı onu savunacak ve atak yapıp rakibe yine iksir harcatacak. Şu an elinde Valkür'ü de yok, bakalım ne yapacak. En mantıklısı binasını dikti ama iksiri bizden çok daha az. Bu arada rakip bize çift taraflı sağlam hasar vurdu ve sağ kulede farkı kapatmış. Top dikip oyunu soğutmak yerine Kara Prens'le çıkalım çünkü maçı uzatmalara götürmek istemiyorum. Şu an elindeyse oduncuyu kullanması en mantıklı karar olacak. Ama bu kadar beklediğine göre kafasına Mega Şövalye atacak. Önüne iksir golemi yetiştirebilir mi bilmem ama iyi bir savunma yapmamız gerekiyor. Tamamdır, top arabası yeterli olur. Fakat arkasına küçük prensi attığı için kraliçemizi kullanmak zorundayız.
Özellikle bastı oduncuyu atalım, hem atakla yaparız. Kraliçe ölmezse özelliğini kullanabiliriz. Tamamdır, umarım kaçırmadan basarım. Oduncunun öfkesi patlayacak. Maalesef Valkür'ü hesap edemedim ve özellik basamadık. Topumuzu kullanmak zorundayız, umarım iksir golemiyle girmez. Olsun, top hala hayatta ve Kara Prens'le onu rahat keseriz. Küçük Prens'in dibine top arabası ki topumuzu yıkmasın veya kuleye kilitlenmesin. Çok iyi iksir kazandık ve sağ tarafa cevap vermesi çok zor. Mega Şövalye'ye hemen kraliçe özelliğimizi de basacağım. Sağ tarafa inanılmaz vuruyoruz. Aman Mega Şövalye atlamasın. Mega'ya attığımız o çarpma gerçekten çok kritikti. Yine de kuleye atladı ama problem yok, sağ tarafı cadıyla savunabiliriz, ayrıca artık yıldırım döndürmeliyiz. Rakip iksir golemini tek başına gönderdiği sürece bize bedava iksir vermekten başka bir şey yapmıyor. Sağda Valkür kullandı, hemen oduncuyu basıyorum, Mega Şövalye'yi yetiştiremez. Bir yıldırımlık canı kalsa yeter aslında. Vay be, şansa bak, adam ucu ucuna Mega'yı attı ama oduncuyu kuleye doğru ittirdi. İlk defa kullandığımız yıldırımla da maçı bitiriyoruz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bence güzel videoydu. Her pazar görüşmek üzere, hoşça kalın.